Merhaba sevgili dostlar. Sign İstanbul Fuarı'ndayız. Bugün fuarın 3. günü. Yoğun bir fuar geçirdik bugün. İnşallah sonuçlar da iyi olur diye düşünüyoruz. Yeni getirdiğimiz makine Galaxy. Kafası Epson I3200. Bu kafa hızlı bir kafa ve bası kalitesi diğerlerine göre daha yüksek. Makine yaklaşık 10 gün showroom'da test ettik. 3 gündür de fuarda çalıştırıyoruz. Herhangi bir sorun yok. Gayet stabil şekilde çalışıyor. Makine zaten görsel olarak, tasarım olarak gayet hoş durumda. Baskısı da hızlı ve kaliteli. Kafa satışını gösterelim. Gördüğünüz gibi detay var burada. Makine şu anda 3 pas baskı yapıyor. Biz daha önce testini yaptık bunun. Ortalama bu hızda, bu pasta aşağı yukarı 70-75 metrekare iş basıyor. Yani şu kaliteye 70-75 metrekare iş gayet başarılı. Makinayı eskiden bilenler bilir Galaxy olarak. Birçok şeyi değiştirilmiş, çok daha iyi hale getirilmiş. Makine asansörlü kep sistemine sahip. Çok stabil çalışan bir sistem var. Poson sistem. Orijinal lisanslı fotoprint kullanıyor. Arka açması, ön sarması, infrared, fan kurutma vesaire her şey gayet iyi durumda. Bu makineyi sattık. Kısmet olursa fuardan sonra İstanbul'a kuracağız. Ama devamını getireceğiz. Gelenler de var. Alacak arkadaşlara her zaman yardımcı olmaya çalışacağız. Aynı zamanda 160 santim, 2.30 santim makinelerde geliyor. Saygılar sunuyorum.